İnsanoğlunun vazgeçilmez ihtiyacı haline gelen elektrik, termik, hidrolik, rüzgar ve güneş gibi enerji santrallerinde üretilir. Santrallerden yola çıkan elektrik önce bir transformatör merkezine aktarılır ve gerilim seviyesi yükseltilerek uzun mesafelere yüksek gerilim hatlarıyla iletilmeye başlar. Havai hat, yeraltı kara kablosu ve denizaltı kablosu boyunca yol alan elektrik, TEİAŞ tarafından şehirlere ve sanayi sitelerine iletilir. Elektrik, dağıtım noktasına ulaştığında bir transformatör merkezine bağlanır ve gerilim seviyesi dağıtım hatlarına uygun olacak şekilde düşürülür. Yolculuğuna dağıtım hattında devam eden elektrik, evlere, iş yerlerine, sanayi tesislerine, hastanelere, okullara, stadyumlara, konser salonlarına dağılır. Böylece elektrik enerjisi yolculuğunu tamamlayarak bizlere ulaşır. TEİAŞ, enerjinin gücü.